Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kedi çocukla çok önemli bir karar aldık. Değil mi kedi çocuk? Evet kertenkele çocuk. Peki ne o karar? Arkadaşlar, Romeo birkaç gündür bize çok kötü davranıyor ve bizi sürekli yakalayıp eğlencemizi mahvediyor. Geçen havuzda yüzüyorduk. Kertenkele çocukla birlikte gelip bizi yakaladı, kendisi girdi havuza. Sonra da havuzu kirletip gitti. Şimdi biz de Romeo'yu yakalayıp buradan aşağı atmayı planlıyoruz. Ne? Kedi çocuk gerçekten atacak mıyız? Ben şaka yapıyorsun sandım. Atmayalım mı sence? Çok kötü davranıyor bize. Bence bunu hak etti. Hayır, bence kedi çocuk hak etmedi. Çünkü bu çok kötü bir şey. Aşağı atmamalıyız bence. Neyse, önce bir yakalayalım, sonra ne yapacağımıza karar veririz. Haklısın kedi çocuk. Hadi yakalayalım. Hadi gel gidelim. Hey dur kedi çocuk, dur. Ne oldu kertenkele çocuk? Romeo'yu nereden bulacağız? Bizi takip ediyordur. Etrafta bir yerdedir. Kesin bize kötülük yapmak için gene bir tuzak kuruyordur. Bir etrafımıza bakalım şöyle bir. Bir bak bakalım. Aha buldum. Bak işte orada. Şuradan bizi izliyor. Oo vay Romeo vay. Kesin bize kötülük yapmak için plan kuruyor. Neyse hadi kedi çocuk koş, onu yakalayalım hemen.
<laughs> Acaba bugün pijamaskelilere nasıl bir tuzak kursam? Aklıma da hiçbir fikir gelmiyor ki. Ne yapsam acaba? <laughs> Hay, ne yapsam bilemedim ki şimdi.
Ne yap biliyor musun? Ay ne oldu? Nereden çıktın? Seni yakalamaya geldim Romeo. Bize artık kötülük yapamayacaksın. Sen de nereden çıktın? Beni nasıl buldun? Az önce oradaydınız. Sizi izliyordum. Size tuzak kuracaktım tam da. Bize artık tuzak kuramayacaksın Romeo. Değil mi kedi çocuk? Evet Romeo. Artık bize tuzak kuramayacaksın. Bizimle gel. Seni aşağı atmaya gidiyoruz. Kedi çocuk gerçekten aşağı atacak mıyız? Hey bırakın beni. Bırakın diyorum. Ay kızı. Geç şuraya Romeo. Orada bekle. Kedi çocukla bir şey konuşup geleceğim hemen. Sakın bir yere ayrılma. Kedi çocuk, sence gerçekten aşağı atmalı mıyız? Bence bunu hak etmiyor. Canı çok acır aşağı atarsak. Ama bizi hep kötülük yapıp duruyor. Kedi çocuk bir şey diyeceğim ama onu aşağı atarsak asıl kötü biz oluruz. Onu aşağı atmamalıyız. Atacağım işte, görürsün kertenkele çocuk. Gel buraya Romeo. Hey bırak beni. Bırak kedi çocuk. Kedi çocuk bırak beni. Gel bakalım. Eyvah, kedi çocuk galiba gerçekten atacak. Hemen gidip baykuş kızdan yardım istemeliyim. Ey kedi çocuk bırak beni. Ne yaptığını sanıyorsun? Beni aşağı atamazsın. Görürsün Romeo, atacağım. Bizim havuz keyfimizi nasıl bozarsın? Ay kızı yardım et. Bırak diyorum sana kedi çocuk beni. Bıraksana. Bıraksana. Hey ikiniz de durun. Birbirinizi ittirmeyi bırakın. Biriniz aşağı düşecek yoksa. Gelin benimle şimdi.
Ne oluyor burada? Anlatın hemen bana. Kedi çocuk çıldırmış. Beni aşağı atmaya çalışıyor. Kedi çocuk, ne yaptığını sanıyorsun sen? Neden Romeo'yu aşağı atıyorsun? Çünkü havuz keyfimizi bozdu bizim o gün. Hatırlamıyor musun? Bensiz havuz keyfi mi yaptınız kedi çocuk? Evet, kertenkele çocukla yapıyorduk. Ama Romeo gelip bizi yakaladı. Sonra havuza kendisi girdi. Sonra da pisletip gitti. Romeo, hemen özür dile ve bir daha yapmayacağına söz verip buradan hemen git. Evet Romeo, özür dile, yoksa seni aşağı atacağım.
Yeter be kedi çocuk. Beni aşağı atamazsın. Ay kızı beni kurtarmaya geliyor şu an, hissediyorum.
Bence en iyisi Romeo'yu aşağıya atalım baykuş kız. Sen de bana engel olma. Hadi atacağım şimdi onu. Hey baykuş kız, kıpırdama kıpırdama. Hey, ne oluyor ne oluyor, bırakın beni, bırak. Kedi çocuk, hemen Romeo'yu bırak. Yoksa baykuş kızı biz de aşağı atarız.
Sana demiştim baykuş kız aşağı atalım diye. Kedi çocuk, bırak beni artık. Hadi ay kızı. Kedi çocuk ve baykuş kızı aşağı atın şimdi.
Emin misin Romeo? Canları çok acır. Onlar seni aşağı atmadı.
Ama atacaklardı. Şimdi onları aşağı atmanızı istiyorum. Hadi. Ne yapsak ki şimdi? Bilemedik ki. Hadi ay kızı, git kedi çocuğu tut, sonra da aşağı at.
Tamam Romeo. Hey durun. Dur gece ninjası, dur ay kızı, dur kedi çocuk. Kimse kimseyi aşağı atmıyor. Azıcık düzgün davranın. Aşağı atmak kötü bir şey. Bir daha sakın duymayayım. Eğer bir daha aşağı atmaktan bahseden olursa onu bizzat ben aşağı atarım. Ve şimdi herkes birbirinden özür dilesin ve birbirine iyi davransın.
Ben mi kedi çocuktan özür dileyeceğim? İlk o beni aşağı atmaya çalıştı.
Haklısın Romeo. Kedi çocuk gel, Romeo'dan özür dile. Ben niye Romeo'dan özür diliyorum ya? Çünkü aşağı atma fikri senden çıktı kedi çocuk. Of tamam. Romeo, özür dilerim.
Ben de özür dilerim kedi çocuk. Bir daha yapmayacağım. Ben de bir daha yapmayacağım. Neyse ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Gece ninjası ay kızı, gelin benimle. Tamam Romeo, geldim.
Kedi çocuk, sen ne yaptığını sanıyordun? Aşağı atmak kötü bir şey. Biz süper kahramanlarız. Süper kahramanlar kötülük yapmaz. Bir daha senden böyle şeyler duymayayım. Yoksa sana küserim. Özür dilerim baykuş kız. Bir daha yapmayacağım. Bir an çok sinirlendim Romeo bizim havuzumuzu alınca. Tamam kedi çocuk, bir daha sakın böyle şeyler yapma. Biz süper kahramanlarız. Ve insanların hayatını kurtarırız. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.